Evimizden de babamdan da uzak durun lütfen.
Payımı versinler olsun bitsin.
Ben şimdi bakacağım duruma. Bir şeyler ayarlamaya çalışacağım.
Bu çocuğun bir ailesi var mı? Varsa nerede? Nasıl öğrensek?
Anneni babanı arasam ve desem ki...
Oğlum dur!
Siz dün bizdeydiniz, bugün de Türkan'ın altınları çalındı.
Sana söz veriyorum, bulacağım onları oğlum.
Unutalım bütün kötü şeyleri. Biz olalım yeniden.
Ne olur bana kızdığınız için aileme kıymayın ne olur.
Kes ağlama! Hangisi daha az canını yakar? Hırsız ailenin evi mi, Somer mi?
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.